Bugün kardeşimle challenge yapacağız. Buradaki kartları boyuyor. Bir renk çıkacak. Az önce aslında yapmıştık. Bizi takip ediyor musunuz bilmiyorum. Hmm, ben şimdi senden başlarım ilk önce, kapat. Bunu bu, özellikle pembeyi ortaya.
<laughs>
Şunu da şuraya, bunu da buraya. Tamam. Çek.
Yaşasın, sonra geldi.
Ya turuncudan güzel bir silah olur. Hadi tekrar yapıyoruz. Çek şimdi.
Yaşasın.
Deniz ya. Sen de çok saçlısın. Bu son rengi.
Ben de abla sana
Dur pembeyi karıştıracağım ben şimdi, sen ona odaklanırsın.
ama ben kayıtlayacaktım.
Hayır hayır ablam, bu son rengi. Sen yapmaya başlayacaksın. Al.
Burası ne? Ne ne?
Deniz. <laughs> Deniz video duruyor ama. Hadi. Deniz, Deniz, Deniz.
Yaşasın, yeni pembe çıktı.
Deniz şimdi sen yapmaya başlayabilirsin, sıra bende.
Ay gidiyor. Bak gidiyor. Şimdi ben kayıttırıyorum.
Moroko yap.
Ne ne seçem?
Mor çıktı. Bunlar bunlar kalıyor. Bunları oynayalım. E şimdi yapmaya başlayalım silahımızı. Deniz sen kaç tane almışsın? Hadi yapalım. Ben önce mora katacağım silahımı.
Evet. Ben de tur pembe kaçtım.
Boyadık. Acaba aynı renk çıkacak bilmiyorum bunu da. Bunu bilmiyorum. Bunu bilmiyorum aynı renk çıkacak. Bir de buraya boyayacağım. <laughs> Maviyi karıştıracağım. Sonra hepsini aynı anda yapacağım. <laughs> Biraz uzun sürüyor. Baba videoyu durdur çünkü arkadaşlar birazdan görsün nasıl silahım çıkacak diye.
Hayır, çabuk hızlı yapın hadi.
Hızlı yapıyoruz baba, tamam. Bunlar da sim olur.
Hadi Deniz sen de yap kızım.
Ne yapıyorum?
<laughs> Silahım, silahım
Sen ne yapıyorsun Deniz?
Selam.
yapıyorum.
Ha, slime'ın yeni versiyonu ha?
Evet. <laughs> Biz uydurduk.
He. Siz mi uydurdunuz?
Benim selam başladı.
Deniz oynayamıyorsun Deniz.
<laughs>
Oynayamazsın, gerçek değil ki bu silah. Ben bile oynayamıyorum.
Şakacıktan yapıyorsunuz kızım hadi.
Sen şakacıktan yap. Sadece renk nasıl olacak? Ben daha yeşili katmadım merak etme. Kattım yeşili. Ama benim bu çok çabuk bir renk olacak.
Abla.
Şu anda renk cümbüşü yaptınız ha?
Benimki de.
<laughs> Çabuk renk oluyor benimki. Hiç anlam bir renk çıkmadı ya.
Halam, halam bağırdı.
Evet, halası bağırdı.
Halam kapanacak artık. Açık benim halam.
Halan açık mı?
Açık açık. Kapanacak.
Kapanmasını ister misin?
İstemem.
Tamam.
Ben çünkü kapalı olmayı sevmiyorum. Bu aileme alıştım ben. Çok alıştım.
Ha, bu haline alıştın. Tamam kızım. Özgürsün. İster açılabilirsin, ister kapanabilirsin.
Kimse zorlayamaz.
Evet. Deniz, sen kapanmak ister misin?
Kapanmak istemem.
Sen de mi kapanmak istemezsin? Tamam.
Ben hemen bitsin istiyorum. Cıvık bir silahım.
Haydi çabuk, haydi çabuk, çabuk, çabuk. Oo, Deniz'e bak, yeni taktik yapacak.
<laughs>
Üçüyle birlikte mi yapıyor bu kız ya?
Şimdi ben bitirdim. Şimdi bunları da sim olarak kullanacağım. Ama kırmızı takacağım. Kırmızı yakışır diyorum. Böyle.
Ben de bitirdim.
Sen de bitirdin.
Ya baba, onu istiyorum ama.
Şimdi buradan bir tane renk seçip ablam yapabilirsin. Artık ben bunu <laughs> kullanmam ablam.
Hmm.
Bu sim bitti. Bu sim bitti artık. Al kullan zaten bu oyun bir.
Hmm, ben şuradan.
Ben başka renkler de katmak istiyorum. E, mor. Mor. Zaten mor var hiç pembe.
Hmm, o benim pembem ama.
Benim silahım bitti arkadaşlar. Böyle. Ee, bu benim silahım. Görüyorsunuz şuradaki benim silahım. <laughs> Buradaki benim silahım.
Arkadaşlar benim benim
Deniz de yapsın.
Evet, Deniz de yapsın.
Bakalım o yapınca nasıl çıkacak. Onun bir değişik bir silahı çıktı yani. Değişik. Bunlar ona. Hala girme girme. Burada video çekiyoruz hala. Video çekiyoruz. Ben de bekliyorum burada. <laughs> Ya sana bir bak, bana niye bak ya?
Evet Deniz, ne yaptın kızım?
ee, bir şey yapıyorum.
Ee, evet kızım, orada e, çizim yaparken arkadaşlarına bir şey söylemek ister misin?
Elektrikli arıyorum. Dedim. Çünkü ben mor istiyorum. Mordan düz.
Mor mu istiyorsun? Morla mı yapacaksın? Yap bakalım.
Hayır baba, böyle sim atacak onu, sim.
Ha, sim mi atıyor?
Sim, sim.
Tamam. Sen arkadaşlarına bir şey söylemek ister misin Melis?
E beni alsınlar, beni çok seviyorsalar. Ama Deniz'inkini mi beğendin, sarı alan dışarıda, mor dışarıda, Melis'inkini mi beğendiniz?
Evet, arkadaşlarına soruyorsun. Deniz'inkini mi beğendiniz, benimkini mi beğendiniz diye sor bakalım.
Yorumlara yazın.
Evet, yorumlarınızı bekliyorum diyeceğim. Hepinizi çok seviyoruz. Ee,
Ben sizi çok seviyorum. Deniz'in böyle bir silahıma çıkacak. Deniz hepsini ya, hepsini bitirecek galiba Deniz.
evet. Evet.
Senin normalde slime'ların nerede kızım? Çöpe mi attık hepsini?
Evet.
Artık kullanılmıyor diyor.
E, evde ama gerçek slime challenge yapacağız yani.
Bir ha, yapacaksın sonra.
Hı.
Şu anda bu şekilde değiş...
Annem alacağımı, annem alacağımıza söz verdi.
Tamam alırız kızım. Annen söz verdiyse alır. Evet.
Ablam bitti bitti yok baş.
Şu an çok değişik bir uygulama yaptık.
Aa. Aa, mavilerde mi varmış?
Siz de, siz de evinizdeki kalemlerle bu şekilde birlikte bir challenge
Evet.
Başınız ben yapacağım.
yapabilirsiniz. Şu anda en güzel kim, kim oldu, kim yaptı?
En güzel ben kendiminkine beğendim. Bununki iğrenç oldu.
Bak bir dakika bak.
Çok iğrenç oldu bununki. Hiç beğenmedim. Ben ben kendiminkine beğendim. Bunu hiç beğenmedim.
Tabii, tabii kızım, insan kendi yaptığını beğenir zaten.
Ben de beğendim.
Başkasının yaptığını beğenmez.
<laughs>
Evet. Denizde çok hummalı çalışıyor şu anda. Çok
Deniz de güzel olmak için uğraşıyor, çabalıyor.
<laughs> evet. Çok özverili şu anda.
Ben gittim arkadaşlar. Slime'ım böyle oldu benim. Bakın slime'ım bu.
Ya iğrenç yani iğrenç.
Bakalım. <laughs> Deniz, arkadaşlarına bir şey söylemek ister misin?
İsterim çünkü ben bir şeyler yapıyorum. Mavilerle onu.
Mavi bitik, mavi bitik.
Deniz, en çok hangi rengi seviyorsun?
Bu rengi seviyorum, bu rengi seviyorum, bu rengi seviyorum.
Baba benim en çok hangi renkler? Birincisi pembe.
Evet.
İkincisi mor. Üçüncüsü kırmızı. O kadar.
Aferin sana. Sen kızım hangi renkleri çok seviyorsun?
Ben bunları seviyorum, ben bunları seviyorum, bunları seviyorum.
Oo, sen hepsini seviyorsun.
Bilmiyorum ki.
Tamam. Hadi videoyu sonlandırıyoruz. Bir şeyler söyleyeyim bakayım.
Abone olmayı unutmayın.
Unutmayın.
Takipte kalın. Benimki güzel oldu. Deniz'inki olmadı.
Evet.
Ama siz en çok kiminkini beğendiniz? Yorumlarda yazabilirsiniz. Bay bay arkadaşlar. Sizi çok seviyoruz.